Yeah, hey, hey, smoking on pack. Hey, yeah, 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 hey, yeah, bitch, show me that back. Hey, hey, what, what?
Giriyoruz arka tarafa. Şu an deprem oluyor. Yemin ederim deprem oldu gençler. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer Gençler. Bugün yine mükemmel bir video ile sizlerle birlikteyim. Yine çok beklenen şampiyonlardan bir tanesi olan Errol'u oynuyoruz bugün sizlerle birlikte gençler. Gayet güzel bir maç çıkartmıştık. Dün oynadığım bir maç bu. Zaten bundan sonra böyle sonradan seslendirdiğim videolara ara vereceğim. Normal e, oyun esnasında seslendireceğim videoları. Errol'u biraz anlatırım ama tabii yine biraz kanalın gidişatından <laughs> sohbet edelim diyorum. Ben videolarda genelde gençler nefes aldığım yerleri, her kelime arasını falan kesip böyle en az iki buçuk üç saat editle uğraşıyordum her video için. Sonra bir baktım çoğu kanal yani maçın başında açıyor videoyu, sonunda kapatıyor. Ne hiç editle uğraşıyor, hiçbir şey yapmıyor. Maçı olduğu gibi atıyor. Nefes aldığı yerleri falan da kesmiyor. Ben de bundan sonra öyle yapmaya karar verdim açıkçası. Yani bu bir sistem değil aslında. Ama yani her video için iki üç saat uğraşıp edit yapıp böyle işte yok orayı keseyim, seslendirdiğim yerleri, nefes aldığım yerleri keseyim derken facecam koyayım, bilmem ne yapayım, hepsini telefondan yapmak zor oluyordu. Bu yüzden bazen videolarda aksaklık oluyordu. Belki bu sayede günde birden fazla bile video atabilirim. Tüm şampiyonları hızlı bir şekilde bitiririz arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tabii ki de belirtin. Cidden sizlerin yorumlarının hepsini okuyorum ve sizlere oldukça değer veriyorum. Hani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Burada direkt alta zaten gankimizi atmışız. Kim o? Supportumuz mu? Support Emily var takımımızda. Gayet güzel. Bakın bu metada dediğim gibi sürekli savaşçıları agresif support olarak kullanabiliyorsunuz gençler. Arkaya sarkmışız ve tabii ki de bizden kaçamamış. Veres miydi o? Ya şu izleme ekranı o kadar küçük ki editlerken fazla göremiyorum ben, kör gibi şey yapıyorum. Bir de kusura bakmayın, dün gece boynum öyle bir tutulmuş ki böyle boynum kakık bir şekilde duruyorum şu anda. Boynumu zaten çok hareket ettiremiyordum. Kameraya bakmaya alışamamıştım. Daha da kötü oldu. Wonder Woman'ı kule altı yapar mıyız? Hadi. Tamam, yine kill bizde kalmış. üç sıfır bir başladık. Gördüğünüz gibi gençler bu arada bu hesabım doksan oranla deneyimliye çıktı. Hedefim seksen oranla Master'a çıkartmak bu hesabı da. Zaten bir sürü Master hesabım oldu bu sezonda da. Hepsinden tek tek videolar gelecek. Dördüncü hesabım bu. Demiştim zaten çoğu videoda. Gördüğünüz gibi karşı jungle davlıyorum gençler. Errol'la bakın baltayı vurduğumda nasıl canım dolacak. Burada normalde dört kişinin içine dalmazdım. Başka bir şampiyon oynasaydım. Tamamen ultime güvendiğim için daldım. Errol'u biraz anlatayım. İlk yeteneğiniz gençler rakibe doğru atılıyor ve alttaki siteğinizi dolduruyor. Gördüğünüz gibi altta bir stack var. Bu siteyi beşlediğinizde gençler saldırı hızınız ve e, saldırı gücünüz tabii ki de artıyor. Ve baltanızın ikinci versiyonu aktif oluyor. Balta full stack'ken vurduğunuzda o kadar güzel can çekiyor ki gençler, birazdan zaten göreceksiniz. Ben genelde rakibe böyle dalıyorum. Canım yüzde yirmiye kadar düşene kadar bekliyorum. En son baltayı vurup canımın yüzde yetmişe kadar gelmesini sağlıyorum. Gerçekten rakip şaşırıyor zaten çoğu zaman. Ondan sonra baktım ölmeye başlıyorum. En sonunda ultimi atıyorum. Rakibi sürekli baitliyorum. Ki burada Sinestra olması lazım. Arkadaşı da nasıl Kesiyoruz, görüyorsunuz. Hadi Arthur, çok güzel. Alta da gankimizi atmaya başladık. Gençler gördüğünüz gibi kırmızıyı bile kesmeden alta geldim. Harita takibinizin çok iyi olması lazım Errol oynarken. Ve çoğu kişinin Errol'da yaptığı hata direkt ultiyle başlamak. Dediğim gibi bakın ikinci yeteneği de bekliyorum. Çünkü stack'imiz fullken gençler düz vuruş yaptığımızda çok daha güçlü oluyoruz. Direkt ikinci baltayı vurursanız rakibe vurduğunuz hasar, düz vuruşlarınız çok zayıf kalacak arkadaşlar. Burada yine mükemmel bir şekilde mid'e gelmişiz. Sürekli harita görüşü, gördüğünüz gibi rakip neredeyse orada olmaya çalışıyorum zaten. Burada mesela çoğu kişi ulti atıp Joker'i kovalardı işte. Bunu yapmamanızdan bahsedeceğim bu videoda oldukça. İkinci baltayı vurdum. Zaten öleceğinden eminim Sinistra'nın. Yoksa biraz daha bekletirdim baltayı dediğim gibi. Ve mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi kanalın gidişatı gençler bu şekilde olacak. Siz de yorumlarda belirtin. Düşüncelerinizi dediğim gibi çok önemsiyorum. Sizi çok önemsiyorum çünkü her videoyu en az iki buçuk saat edit yapıyorum. Gerçekten telefonda yapması oldukça zorluyor ama o kadar editten sonra bakıyorum kimse edit yapmadan baştan sona sadece maçı attığında bile aynı izlenmeleri alıyor aşağı yukarı. Sorun izlenme olmasa da gençler kanala daha sık video gelmesi açısından böyle bir karar aldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Yine karşı jungle'dayım. Karşı jungle sadece buff'lardan ibaret değil bakın. Küçük yaratıkları da olabildiğince almaya çalışın. Genelde buff'lar dışında çok umursanmıyor. Direkt çalılara atacağım. Sinistra'nın oradan geri çekilmesini istiyorum. Yine ultime güveniyorum bu arada. Başka şampiyonun olsa bu kadar zorlamazdım. Giriyoruz arka tarafa. Şu an deprem oluyor. Yemin ederim deprem oldu gençler. <laughs> İnanılmaz. <laughs> İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Yani depremi hissettim de. Of. Harbiden korktum bu arada ya. Ben depremden falan korkuyorum ya. Siz korkuyor musunuz? <laughs> Gerçekten korkunçtu. Bakın burada yine arkaya sarkmış. Oğlum videonun ortasında deprem oldu. Video fokusum kayboldu ya. Allah korusun bu arada. Umarım ciddi bir deprem olmamıştır bir yerlerde. Ben kendi tepkime güldüm ama. Neyse maça dönelim gençler. Garip bir olay geldi başımıza. <clears throat> Errol'la maç boyunca yapacağım şey zaten ultiniz varken sürekli rakibin üstüne koşmanız gerekiyor. Mesela atıyorum bu beş kişinin içine girmek de olabilir. Demin yaptığım gibi karşı jungle basmak da olabilir. En önemlisi kule altı yapabilirsiniz gençler. Kesinlikle Errol varken altınızda geri vites yapmayın. Zaten göreceksiniz olabildiğince kule altı falan yapmaya çalışıyorum. Burada takım çok önde oynuyor. Aslında stack kasmadan savaşa girmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Bakın stacklerim boş olduğu için rakibi hasar bile vuramadım burada. Emilimiz çok zormuş. Kule altındayım şu anda. Yine ultime güveniyorum. Gördüğünüz gibi kule altında rahat rahat kule bana döndü. Zaten ilk yeteneğimle çıkmışım burada. Gayet güzel bir şekilde yeniden buff'ları temizliyoruz. Bu arada Errol'un Genos kostümünü açmadım. Çünkü bu hesapta en çok oynadığım şampiyon Errol. Ve Errol'a gerçekten hakimim ama çok fazla yani tercih etmiyorum aslında. Çünkü lig yükseldikçe birazcık güçsüz, güçsüzleşiyor. Bundan sonra bir tane daha maç attım. Onun da S S'ini zaten topluluk sekmesine atmıştım. Belki şimdi ekrana gelmiştir gençler.
Gerçekten mükemmel oynasanız bile Errol'la bazen taşıyamayabiliyorsunuz takımı. Bakın direkt kule altı yapıyorum. Demin bahsettiğim olay. Ultim var ya. Baba sonuna kadar gidiyorum. En son ultimi attım burada. Burada ölecek olabilirim ya. Bayağı zorlamışız. Hadi biraz bırak peşimi. <laughs> Gelse baltayı vurup can çekeceğimi biliyor. Bakın bundan bahsediyorum. Eğer Raz üstüme gelseydi baltayı vurduğum anda canım yarılanacaktı. Mükemmel bir şekilde kesecektik ama rakip kaçmayı tercih etti tabii ki de. Ulan videonun ortasında deprem oldu ya. Şaka gibi. <laughs> Hani videolarda YouTuber'ların başına benim de çok fazla geliyor. Talihsizlikler gelebiliyor başımıza ama artık yani deprem olması da ilginç oldu. Umarım dediğim gibi ciddi bir şey yoktur. Direkt barona giriyoruz. Bu arada jungle rotasyonu ile ilgili detaylı bir video atacağım. Bakın ne zaman karşı ormanda, ne zaman gank atacaksınız. Ejder'e, barona ne zaman gireceksiniz. Şu anda barona girdik ama Veres arka tarafta ve benim biliyorsunuz lakaplarımdan bir tanesi çarp kaçırmaz İsmail'di. Mızrak kaçırmaz İsmail'den sonra. Bu yüzden sıkıntı yok yani, karşı jungle istediği kadar hayatta olabilir. Bakın baronu aldım. Baronu alınca da çoğu kişi hata yapıyor jungle'dayken. Baronu kule altına salmanız gerekiyor gençler. Kulenin yanına falan salarsanız hiçbir işe yaramayacaktır. Burada direkt dalıyoruz. Direkt baltayla girmişim aslında. Çok iyi bir giriş yapamamışız buraya. Ama yine de çok kastığım için fazla da önemi yok gençler. Baltayı vurduk mu rakibi zaten <laughs> zıplatıyoruz. Canım doluyor. Şuna bak. Baltayı bir atıyorum canım doluyor. Bu arada on üç sıfır sekiz gidiyoruz. Şaka gibi. <laughs> Deneyimli elo bu yani. doksan oranlı deneyimli elo'ya çıktım. Ve sadece duo. Hani böyle deyince insanlar yanlış düşüncelere kapılabiliyor. Ya beş kişi girdiğimizi, üç kişi bile girmiyoruz. Yani genelde duo giriyoruz. Onun dışında e, hesapta sadece rank maçları var. Hani şampiyon açmak için zorunlu olarak normal maça girmek dışında hesapta normal maç yok. Gördüğünüz gibi zaten maç sayısı oldukça düşük deneyimli elo'ya göre ve kule altına da zorlamışız burada. Maç bu kadar hızlı bitiyor muydu ya? Daha ben anlatacak şeylerim vardı. <laughs> Gençler gayet güzel bir maçtı gördüğünüz gibi. Ben gerçekten zevk aldım. Errol'u da severek oynuyorum. Sizler de bu şekilde altınızda Errol varken oyunu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışın. Onun dışında olabildiğince rakibi zorlayın. Baktığınız canınız düşüyor. En son baltayı atarsınız, canınız dolar. Baktığınız yeniden ölüyorsunuz. En son ultiyi açarsınız. Ya çıkarsınız ya devam edersiniz dalmaya. Bu şekilde Errol'la rakibi zorlayarak çok önde oynayabiliyorsunuz gençler. Gördüğünüz gibi Genos kostümü olmasa da bu kostüm bende halihazırda vardı. Bu da gayet güzel bir kostüm bence. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi yedi hasar mı vurmuşuz? Baksana A D carry yüzde on bir falan vurmuş yani. Gayet güzel bir maçtı gençler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir video olmuştur. Kanalın gidişatı için gençler editler hakkında ne düşünüyorsunuz? Zaten bundan sonra sonradan seslendirmeyeceğim. Belki facecam de koymam, ondan emin değilim. Facecam belki koyarım, belki koymam. Ama nefes aldığım yerlere kesmek vesaire böyle uzun uğraşlar gerektiren editleri bırakıp dümdüz maçın başından sonuna full maç videosu atmayı düşünüyorum gençler. Dediğim gibi sizlere gerçekten değer veriyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Destekleyen herkese teşekkürler. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın gençler. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.